Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi Çanakkale'de Aynalı Çarşı'yı geziyoruz.
Bunu sil en baştan başla. Bunu sil en baştan başlat.
Neden?
Annem de çıktı.
Arkadan tut, bir şey olmaz.
Ama konuştuk anne.
Çok güzel ya. Hep istiyordum, televizyonda görüyordum ben de hep istiyordum burayı gezmek.
Sabah işte 400 lira para bırak.
Hayırlı işler.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Ay hep süs eşyası ya. Cezvelerin güzelliği.
Rafçı mı?
Aa, balkon için. Rüzgar gülü değil mi?
Sonra diğeri söyledi, dedi ki bak denk gelir, denk gelirsin. Birinciye söyleyemiyorum ki.
Çok güzel. Merhaba.
Bak bunlar çok güzel. Bak.
Ne kadar bunlar?
40 lira. Şunlar da 35 lira.
Magnet. O da Çanakkale değil mi? Bilmiyorum ki bu ağır ama.
Şu da güzel bak. Bak bunlar da çok güzeldir. Şöylesi var. Ama bunlar bak çok sağlam. Hayatta kırılmaz öyle, düşmez de.
Hmm.
Mıknatısı da çok sağlam bir mıknatıstır. Kuvvetli çekici var. Diğer yöreseller de 20 lira.
Hangisi? Şunlar mı?
Şunlar tabii onlar da 20 lira. Bak. Bunlar var. Bak şunlar var. Bak. Al bak böylesi de var. Al 20 lira bunlar da.
Çok güzel. Hepsi çok güzel.
Al 3 tanesini 50 liradan yapalım bunları. Şu grupları. Bunların da tanesi 40 lira. Bak bunların tanesi 40 lira.
Bir dolaşayım ondan sonra gelirim yine.
3 tane al 100 lira.
Hayırlı işler.
Tamam mı?
Çok sağ olun.
Ne kadar
Durmadan sokup çıkarıyorlar karşıdan.
Peki bu çalışan adamlara nasıl güveniyorlar orada?
Mecbur güvenecek, yapacak bir şey yok. Kepçeyle giriyor. Abi yapacağım bir şey yok. Mecbur yani. Herkes işinden nasıl?
Aa, bu saat de çok güzelmiş. 18 Mart 1915. Gerçekten çok güzelmiş bu saat. Ne kadar bunun fiyatı? 300 lira. Ama Gazi Seyit Onbaşı. Ay, fincanlar çok güzelmiş. Ay, hepsinden güzel bu. Hem küçük, inceymiş de çok güzel olur. 130 liramış bu demlik.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Arkadaşlar 30, şekerler 15.
Var mı? Annem aldı. Çok saçma sapan şeyler.
Çanakkale kolonyaları meşhur.
Bunlar da Nihale tencere altlığı. Ay, bunlar çok güzelmiş. 6 tanesi mi 150?
Paket halinde efendim öyle.
Ha, paket halinde.
Evet, altılı paketlerde onlar.
Ay.
60 liradan başlıyor.
Bu 60 lira mı?
Evet, onu bir yem ettik oraya. O ucuz yaptık onu oraya.
Nasıl? Anlamadım.
Uygun veriyoruz onu diyorum. Çıksın diye elimize biraz mal fazla varmış.
Alo.
Efendim abi.
Benim bana
Bu 10 lira. Tamam.
Buyurun.
Ay çok güzel yerler. Çay eviymiş karşısı. Arkadaşlar. Böyle. Burada Saklı Cennet Kafeymiş. Aynalı Çarşı'dan çıktık.
Hocam onlar nasıl?
Öyle bu şekilde arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.